Şu heyecanımı bir yenebilsem, bir yenebilsem neler olacak? Günde dört mevsimin yaşandığı, mavi ile yeşilin buluştuğu, yurdumuzun güzel ili Karadeniz incisi Bartın'dan hepinize selamlar. Tahmini olarak 5-6 yıl önceydi. İzmir'den dönüş yaptığımızda sevgili eşimle beraber, heyecanımı da bağışlayın. Gerçekten çok duygulanıyorum. Koparmaya insan kıyamıyor. Canım şöyle bir yaklaşıver. Önce bir maşallahınızı alalım. Allah'ın vermiş olduğu şu nimet, şu güzellik, şu endama bir bakar mısınız? Şu güzellik. Ne demiş atalarımız? Geleceğin için sen de bir fidan dik. İnşallah biz de gelecek nesile diktik. Güle güle yesinler. Güle güle paylaşsınlar. Memlekette birkaç ismi var. Beş parmak, beş bıyık, döngel, sakallı dede. Hadi muşmula.
Muşmula.
O aklıma gelmemişti, hatırlattığın için teşekkürler. Hadi toplayalım.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kolay gelsin.
Bereketli olsun inşallah. Şöyle. Keşke bizim çocuklar da yanımızda olsaydı da onlara da bir tattırsaydık bu heyecanı. Olmuş pamuk gibi. Şöyle şu yakını vereyim sana. Şimdilik hayırlı bereketli olsun diyelim. Seneye tekrar senden verim bekliyoruz. Bu seneki mahsulün için teşekkür ederiz sevgili Muşmula.
Kolay gelsin Recep. Ne ağacı kazıyorsun?
Şimdi bu da zeytinimiz. Güne yaman yerde. Ben bunu yazın yine az önce yaptığım gibi bunu da kurumaması için burayı biçerken şöyle kurutları dibine koydum ki kurumasın, yaş kalsın diye. Bu sene dediğim gibi sıcak fazla oldu. Şimdi de biraz köklerini havalandırıyorum bunu. Bu mevsimde bu işler yapılıyor çünkü. Birazdan da şu yukarıda gelecek dönem hazırlığı için patates argı yapacağız.
Meyvesindeyiz. Ben bunu yazın kurumasın diye çok önemsedim. Çok üstünde durdum. Kurumasın diye biçmiş olduğum otları dibine koydum ki yazın sıcağında, malum bu sene çok kurak oldu. Şimdi şükür halen de yaprakları mevcut. Bu da kendini kurtardı. Seneye nasip olursa bundan da hünnap bekliyoruz. Hünnap kötü hastalıkların, tansiyonun, hipertansiyonun, şekerin, kolesterolün ve buna benzer hastalıkların birçoğunda uzmanlar faydalı olduğunu söylüyor. Bunun işi bu kadar. Burada hobi tarzında, eğlence tarzında vakit geçiriyoruz.
Recep, buraya bahçe mi yaptın sen? Elma var, armut var, ayva var.
Burası biraz evet hobi bahçesi. Yukarıda portakal, limon, elma.
Aşağıya doğru.
Yine armut, deveci, Santa Maria, en aşağıda döngel, zeytin. Yani burada hemen hemen bütün meyve var. Bir bu kadar da evin arkasındaki bahçede var. Şimdiki yaptığımız iş patates arkları hazırlık. Ekim zamanı hazır olsun diye bugün de patates ark işimiz var. Burada önce sürmüştük. Tekrardan ayrık otlarını bir elden geçirdik. Bugünkü işimizi de bununla birlikte bitirmiş, noktalamış olacağız. Her ne kadar yorucu bir gün olsa da vakti de zamanlı kullanmak istiyoruz. Konu da şöyle: çilek üzümü çok güzel bir hem yaprağından faydalanıyoruz, ayrıca çilek üzümünden de faydalanıyoruz. Kokusu ve aroması çok muhteşem ötesi bir şey. Çok güzel. Bu da tabii 5-6 yıl oldu. Ağaçtan olduğu için belli bir ömrü var. Artık çürüdü, yıkılmayı yüz tuttu. Kıyamadım. Çok emek verdim çünkü bunlara. Akabinde bunu da böyle demir profilden yaptırdım. Paslanmaz. Tabii çok içime sinerek yaptım bunu. Biraz ömürlük oldu. Son bir eksiği kaldı. Şuralarda böyle bir müsait bir boşluğumda boyayabilirsem. Mevcut çilek üzümü yaprağı ve asması dediğimiz alanı buraya taşıyacağım. Şimdi yatırmak için de buraya bir kanalını açtım. Vaktim kalırsa budayacağım. Ana gövde çıktıktan sonra da bu akşam da bu işi bitirmeye çalışacağım. Artık zaman ne gösterirse.
Nihayetinde günü tamamladık. Bugün köydeydik. Patates arklarını yaptık. Mevcut üzüm asmasını yerine yerleştirdik. Döngelimiz vardı bahçemizde. Onları da topladık. Yine zeytin ve hünnap fidanlarımız vardı. Diplerini çapaladık. En nihayetinde günümüz dolu dolu geçti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Buna benzer videoların gelmesi için de videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz, çok seviniriz. Hepinizi seviyoruz. Okuyanlara, dinleyenlere, izleyenlere iyi akşamlar.